Hamitcan mutfakta elinden geleni yaptı. Tüm menüsünü çay da dahil yetiştirdi. Hanımların huzuruna sundu. Bakalım hanımlar beğenecekler mi lezzetlerini, masanın sunumunu. Her şeyi birazdan değerlendireceğiz ama ondan önce biliyorsunuz ki sabah ilk evi gezdiler. Temizliğe baktılar. Önce ilk yorumlarda biliyorsun ki Hamitcan sabah bazıları senin bu evde temizlik yaptığına inanmadı.
Evet.
Annesi yapıyordur dedi. Bir erkek ne kadar temizlik yapabilir dediler. Sonra evi gezdiler. Bakalım bekledikleri temizliği görebilmişler mi onu soracağız.
Tabii.
Salise abla, temizlikte hayal kırıklığına uğradığını söylemişsin.
Evet, uğradım.
Neden? Buyur, neden uğradın?
Ben Hamitcan'dan daha yüksek bir performans bekliyordum. Yani hani beklentim o yönde.
Ne kadar yüksek bir performans bekliyordun?
Çok yüksek bir performans bekliyordum. Gerçekten de Hamitcan beni hayal kırıklığına uğrattı. Ben temizlik konusunda hani o detayların yani incelenmesi konusunda hani o detayların senin o şekilde onları unutacağım ben hiç aklımın ucuna geçmezdi.
Hangi konuda Salise Hanım? Kornişlere baktınız mı? Neyleri unutacağım?
Seyredince görüp bakacaksınız siz de zaten.
Tamam, kornişlere baktınız mı peki? Camlara baktınız mı? Kornişlere baktınız mı?
Ben camlara baktım, camlarda bir şey göremedim.
Kornişlere baktınız mı?
Korneşlere bakmadım. Hani yüksek yer olduğu için benim çıkma olanağım yok oralara.
Bulaşık makinesinin filtresine baktınız mı?
Bulaşık makinesinin filtresi temiz ama bulaşık makinesinin kenarları kirliydi. Zaten kamera çekti gördü yani. Hani çamaşır makinesinin üstünü bari sildim ve kamera gördü. Bak seyredince sen de göreceksin. Hani bu kadar detaylara düşkün olan bir insanın yani beni şaşırttın açıkçası.
Anladım. Peki, teşekkür ederim Salise Hanım.
Peki Songül Hanım, siz nasıl buldunuz Hamitcan Bey'in temizliğini?
İki gündür çok fazla hani bu kadar detaya giriyorum falan diye çok konuştu ama ben evi istediğim gibi bulamadım. Hani umduğum gibi bulamadım. Özellikle benim filtreme bayağı takıldınız ya.
Evet.
Ama sizin o bulaşık makinesinin altını kaldırdığınızda kaynağı denen bölüm var. Orası gerçekten çok kirliydi. Hatta ben bunu gösterdim, şaşırdım yani burayı nasıl göremezsiniz falan.
Kendinizle mi kıyaslıyorsunuz beni yani?
Yok, kendimle kıyaslamıyorum.
Kimle kıyaslıyorsunuz?
Siz onu o kadar yani abartarak hani bana şey yaptınız ya.
Abartarak yapmadım ben.
Ama ben orayı gördükten sonra sizin hani madem sizin oranız öyleydi.
Songül'ün seni kendiyle kıyaslaması senin için adil olmaz mı?
Adil, temizlik açısından adil olmaz.
Ama siz yok, siz bana aynı bulaşık makinesi filtresinden yorum yaptınız.
Hı hı.
Ben de aynı bulaşık makinesini açtığımda alttaki gördüğüm şeyle çok şaşırdım yani. Filtresini temizleyen altını neden temizlemiyor kenarlarını?
Herhangi bir yerde bir toz yumağı buldunuz mu peki?
Evet buldum.
Peki.
Şu köşelerde buldum. Onun haricinde banyoda havluları böyle üst üste katlamışsınız.
Evet.
Onun bu tarafa çektiğimde orada zaten yok.
Hayır, o dolabı ben sildim kendim.
Hatta ben kameraya gösterdim. Hatta bir tane farklı bir tane şey var. Böyle ne diyor, plastik bir ürün var. Onun haricinde toz var. Zaten bunu kamerada gösterdim. Bir de bu hani kapakların böyle şeyleri var. Birbirine tutturan menteşe gibi bir şey var ya.
Evet, menteşeleri var.
Oralar gerçekten çok tozlu.
Hangi kapakların?
Banyodaki dolaplardan bahsediyor.
Banyonun evet orada çok fazla toz vardı.
Banyodaki dolapların.
Evet.
Peki, teşekkür ederim yorumunuz için.
Rica ederim.
Peki Songül Hanım, Hamitcan Bey detaycı buldunuz mu dediği kadar?
Yok değil.
Bulmadınız mı?
Hani bu kadar konuştuğu kadar gerçekten değil.
Yani genel anlamda ev temiz.
Peki Hamitcan genel olarak çok abartı bir yorum yaptı mı sizlerde?
Hani
Hani
Evet halımı banyo halısını sirkelemiş. Banyo halısını sirkelemiş.
Ben Salise Hanım'ın da banyo halısını silkeledim.
Evet.
Sizin banyo halınızda bir şey çıkmadı.
Evet ben bir akşam öncesinden yıkadım.
Tamam, benim banyo halımda ne çıktı?
Ben bakmadım ona, onu zaten sonradan düşündüm, hani aklıma geldi ama sonradan girmedim.
Bakalım isterseniz.
Yok, onu bakmama gerek yok. Benim zaten banyoda gördüklerim bana yeterli.
Peki Aynur Hanımcığım, siz nasıl buldunuz Hamitcan Bey'in temizliğini?
Peki tamam.
Evet,
Öncelikle siz Hamitcan Bey'in bu evde temizlik yaptığına inanıyor musunuz gerçekten? Onu sormak istiyorum.
ben inanmıyorum.
İnanmıyor musunuz?
İnanmıyorum.
Neden inanmıyorsunuz?
Ya yapıyor olabilir ama %100 kesinlikle hepsini kendi yapmıyordur. Yardımcı alıyordur diye düşünüyorum.
O kadar iyiyim yani.
Hayır, yardımcı alıyordur diyorum yani.
Yok, o kadar iyiyim yani.
Sonuçta
Hayır, o kadar iyi ki hepsini kendi yapamıyordur mu demek istiyorsunuz? Hangi anlamda söylüyorsunuz?
yani o anlamda demedim yani. Bir sefer kendiniz yapıyorsanız ikinci sefer yardımcı alıyorsunuz. Yani sürekli temizlik yapılıyor ya eve. Hani bir hafta kendiniz yapıyor olabilirsiniz, bir hafta da yardımcı alıyorsunuzdur diye düşünüyorum.
Evet. Peki temiz miyim sizce? Temiz miyim, titiz miyim?
Hayır, ben de detaylarda mesela Salise Hanım'ın evinde kürdan istediniz, kulak çöpü istediniz.
Evet.
Bayağı o kadar detaylı temizlik baktınız.
Evet.
Ben de bugün özellikle baktım evinize.
Evet.
3-4 yani birkaç yerinizde.
Siz nereleri kirli buldunuz?
Ben bulaşık makinesinin şeyine baktım direkt.
<clears throat>
Filtresini çıkardım baktım. Yani çok çok az bir şey vardı böyle.
Hiçbir şey yoktu.
Filtrede bir şey yoktu.
Tamam, onu kabul etmiyorsanız salonun kapısında hemen girişte zaten görmüştüm.
Hayır yok.
Daha çekimden önce görmüştüm.
Tamam.
Orayı da gösterdim. Bir de banyonuzda şey var. O duşakabinin kenarına doğru böyle bir çıta var çıkan. Çıtanın böyle şeylerini kaldırmamışsınız.
Jelatinlerini mi sökmemiş?
Jelatinlerini sökmemişsiniz. Biraz da sökülmüş şu kadar yeri. Gerisi kalmış. Orayı da gösterdim. Başka detaycı olsa onlar kalmaz Kadir Bey.
Peki dediği kadar detaycı mı size göre?
O plastiğin yarısı şu kadarı sökülür de gerisi sökülmez mi? Detaycı bir insan.
Belki onu öyle kullanmak istemişimdir. Sonradan hani yırtılmıştır.
Kulak çöpüyle bakan bir insan sizce tam duşakabinin yanı böyle burası kapıdan girince gözüküyordur.
Orayı unutmaz mı diyorsunuz?
Unutmaz yani, gözüküyor çünkü kapıdan girer girmez şu kadar yeri kalkmış. Boydan boya öbür tarafı duruyor yani.
Banyoyu beğenmediniz. Peki salonumu beğenebildiniz mi? Camlarıma baktınız mı? Kornişlerime baktınız mı?
Evet, evet, iyi hatırlattınız. Çok teşekkür ederim.
Halıma baktınız mı?
Camınızı da aynen camınızı da gösterdim.
Kesin bir yeri hatırlattınız. İnşallah iyi bir yerdir.
Camınızı da bilmiyorum, Kadir Bey görmüştür belki camları.
Camlara baktık ama neresine vardı?
Camları gösterdim.
Ne var camlarda Aynur Hanım?
Kameramana gösterdim.
Kadir Bey şey diyor hani hayır boya sıçramış galiba.
Tellemeniz gerekiyor camları ya da ne bileyim bir şey. Sürekli komple ama.
Ama her yerinde var Aynur Hanım o hani.
Komple yani. Ama gördüm söylüyorum.
İç tarafında duvar boyası mı sıçramış cam
Telle
Vallahi bilemeyeceğim iç mi dış mı şu
kenarlarına?
dış tarafından Kadir Bey.
an hani çok kadar bütün komple yani.
Dış tarafı mı iç tarafı?
O leke değil yani. Boya sıçradı böyle şey nokta nokta böyle yani.
Ya boya ya da ne bileyim bilmiyorum yani hepsinde böyle yani onu gördüklerimi söylüyorum hani siz de bakabilirsiniz söylediğim yerlere.
Peki teşekkür ederim Aynur Hanım. Tamam, teşekkür ederim. Yok tamam, teşekkür ederim.
Peki Sibel Hanım, siz nasıl buldunuz evin temizliğini?
Evin temizliği yani salon genel olarak iyiydi. Detaycı hani şu hep ben detaycıyım demesi biraz işte işi berbat etti. Bu hani peçeteye
Yani normalde çok ben detaycıyım demeseydi, normalde sadece temizim deseydi, sen evi gezseydi bu kadar dikkat
Bu kadar dikkat çekmezdi. Mesela
aynen aynen.
çeker miydi?
mutfak koltuğunun arasına
Mesela Salise Hanım detaylı bir şekilde inceledi yani detaylı.
Peki Sibel Hanım, detaycı değilsem madem.
Evet. Çünkü hani Hayır hayır, siz çok vurguladınız ya hani o yüzden diyorum.
Kadir Bey bir şey söyleyebilirim. Gösterebilir miyiz?
Yoksa yani
Yok hayır, inanıyorum.
İnanmıyor sanki bizim gördüklerimize.
Biz gezdik.
Yani gezdiniz mi?
Hayır, size söyleyeyim.
Yani hani
Yok yok.
Estağfurullah.
böyle
Hayır.
ama lafa girmeyin
ya kusura bakma ne olur.
Dur bir saniye.
Ha pardon.
Aynur Hanım.
Heh, bir müsaade edin Sibel Hanım bitirsin, daha sonra sizden alacağım.
Ondan sonra yani peçete beyaz zaten biliyorsunuz. Hani toz olsa gelmez ama böyle sürdüğün zaman siyah bir şekilde hani çıkıyor.
Anladım.
O şekilde tozlar.
Tamam, o benim eksikliğim, hatam olmuş olabilir. Peki bir şey soracağım.
Aynen.
Ben detaycı bir insan olmasam, Songül Hanım ve Salise Hanım'ın evinde de birçok noktalara ilk önce ve en büyük tepki veren bendim.
Evet. Evet.
Yani ilk önce bulaşık makinesi filtresidir, dolap içleridir, çekmece içleridir. Ben hepinizden daha detaylı baktığımı düşünüyorum.
Biz de o yüzden zaten
Ya o zaman keşke işte bunu
Bunu evet tamam bunu...
yorumumuzu yapıyoruz. Biz de onun için yapıyoruz zaten.
yaparken hani keşke siz de bunlara dikkat etseydiniz ki bir şey bulunmasaydı.
Aynen. Aynen.
Ben de size onu diyorum.
Peki onların gününde yapmasa mıydım? Yüzeysel mi baksaydım?
Hayır yapmasaydınız değil.
Yani.
Şimdi o zaman bize alınmanızın bir
Yaptınız. Bir dakika.
Yok alınma değil de
anlamı yok. He.
Yaptınız.
yani yapmasa mıydım? Yarın mesela...
Yani şimdi şöyle ya,
Hamitcan Bey yaptınız.
Dur bitirsin abla, alacağım.
Ben yaptığınıza bir şey demiyorum.
Hı hı.
İyi yaptınız. Sizin bileceğiniz bir şey.
Çok mu abartı yaptı?
Ha yaptınız ama onu tatmin etmeniz gerekiyordu yaptığınızla. Hani karşıyı.
Peki pisliğim mi daha ağır bastı diyeyim sizin tabirinizle, yoksa temizliğim mi yani?
Ya pislik demeyelim.
pislik
Pislik değil.
Ne diyelim?
demeyelim ona. Onu
Genel olarak gayet
Unutulmuş
pislik olarak
yani güzel duruyor ama
olabilir.
onları pislik olarak adlandırmıyoruz
toz vardı yani bayağı.
Tamam peki.
yani.
Teşekkür ederim yorumunuz için.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.